Gel gel. Kebap. Gel. Kebap mı? Kebap mı? Rıfkı. Gel Rıfkı. Gel. Tamam Rıfkı. Acıktın mı lan Rıfkı? Gel Rıfkı gel. Rıfkı. Gel. Gel. Gel Rıfkı gel. Gel Rıfkı gel. Al gel al gel gel. Gel al gel gel. Al al al. Al Rıfkı al al. Al lan al lan. Lan oğlum bak diye lan. Ha ye oğlum. Ye lan Rıfkı. Ye ye. Her gün seni besliyoruz lan. Ye lan Rıfkı ye. Senin adın artık Rıfkı.